Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar bu okulda İmam Hatip Lisesi'nde girdim ben sınavıma.
Çıkmamış mı daha?
Sınavım nasıl geçti derseniz çalışmadan girdiğim için iyi geçti herhalde, bilmiyorum.
Biliyorum ya.
Nereye gidiyoruz?
Şuraya bir yere bakacağız, oturacağız ya. Gel.
Herhalde iyi geçmiştir.
Anne herkes kolaydır diye çıktı. Ay kolaydır diye çıktı.
Kolay mıymış?
Kolay mı?
Ha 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 ha. Kolay diyenler yalan söylemiş.
Evet.
Matematiğe falan hiç bakmadım vallahi, hiç anlamadım çünkü. Çalışmadan olmuyor arkadaşlar. Ama Türkçe'de e, bayağı Türkçe bildiğim paragraflar çok uzundu.
Anne nasıl süre yetiremedik? Üç saat saat vallahi.
Oku oku oku. <laughs> Destan gibi oku. Mantıklı cevap ver.
Hocanız kimdi?
Ee, belki birkaç tane yanlışım çıkar. Bilmiyorum işte, bu kadar.
Birkaç tane.
Coğrafyadan yaptığım şeyler.
Koltuğun arası kadar. Birkaç tane yanlış çıkar diyor.
Bizim e, sınıfta hep benim yaşımdaki bayanlar vardı.
Öyle ayırmışlar.
E, öğrenciler yoktu yani. Benim yaşımda erkekler vardı, benim yaşımda bayanlar vardı. Orta yaş.
Hocanız erkek miydi kadın mı?
Hocamız bayandı.
Yaşlı mıydı ki?
Gençti. on beş yıllık öğretmen.
Hı.
Arkadaşlar <laughs> sınav sonucunu belki sizle paylaşabilirim, belki paylaşmayabilirim de. Bu kadar. Görüşürüz. Biraz gözlerim ağrıdı, yoruldu. Böyle gözüm şu an görmüyor. Gözlük takıyorum ya. O gözlük şey yapıyor böyle. Gözlüğü çıkarttıktan sonra bakıyorum hiç okuyamıyorum. Yani gözlük gözüm bozuyor açıkçası. İyi bakalım. Biz şimdi gidiyoruz bakalım. Nereye gidiyoruz? Gidiyorsak.
Yürüyoruz şöyle ya. Bak. Şurada niye oturalım?
Araba yok Enes'le. Bir yerde oturalım, bir şeyler içelim biz. Hadi görüşürüz.